Merhaba arkadaşlar. on sekiz Mart İzmir yarışlarıyla beraberiz. Altılı Ganyan e, ilk bakışta çok fazla cazip gözükmese de ben e, kurgumu e, biraz e, bugün için farklı hazırladım. E, bu arada hemen şunu e, açıklamak istiyorum. E, Adana'da e, ben dünkü yorumlarımda ilk ayaktaki iki numara Efe Özkan ve son ayaktaki iki numara Beyrekan'ın e, yarışı kazanabileceğini ve e, banko olarak yazılabileceklerini e, yorumumda belirtmiştim. Fakat e, son ayakta koşan iki numara Beyrekan yarıştan çıkınca e, gün içerisinde de e, altılı başladıktan sonra e, on dört numaralı Safkan'ın iyi koşabileceğiyle ilgili bir e, duyum alınca bunu da e, kısıtlı zamanda olsa da sayfamda paylaştım. Fakat bazı arkadaşlar bunu görmemiş sanırım. O yüzden bazı eleştiriler vardı. E, beni e, tanıyan bilen arkadaşlar kesinlikle böyle bir e, şeye e, mahal vermeyeceğimi, yani at saklama ya da e, farklı bir e, duygu, düşünce içinde olmayacağımı bilirler diye e, ümit ediyorum. Zaten öyle bir şey olsa ben burada neden sizinle bunları paylaşayım ki? Yani e, bu kadar uğraşmaya gerek yok. Ben ne kadar doğru tahmin edersem bu benim için o kadar artıdır diye düşünüyorum. E, lütfen e, o anlamda e, kafalarında soru işareti olan arkadaşlar da e, bu açık, açıklamamı samimi bulurlarsa memnun olurum. Evet, Altılı Ganyan'ın birinci ayağı on altı handikap bir mücadele olacak. Ben e, ilk ayaktan altılıya bir e, sürprizle başlayabileceğimizi düşünüyorum. Özellikle altı numaralı Big Brother, e, bu safkan e, kumda üç ayak koşuyor açıkçası. Çünkü kumu özellikle anne hattı e, Pelmel'den dolayı bir hayli e, eksik. Fakat e, bugün buradaki rakiplerine baktığım zaman e, çok ciddi bir kilo avantajı var ve e, son ikinci kaldığı yarışında e, apranti e, yamak e, sıfır, yani yarış kazanmamış aprantilerin e, at bindikleri bir koşuda start aldı ve o gün için önde kaçan e, Batur'u yakalayamamıştı. Fakat e, üzerindeki aprantisi e, atın e, sağrısını resmen e, felç etti. Çok fazla ve sürekli aynı yerden kamçı kullanmak atın yarış içerisindeki aksiyonlarını da bozduğu gibi artıramadan yarışı ikinci tamamlamasına sebep oldu. Bugün son zamanların e, sürpriz yapmayı seven aprantisi Cem Şen'le start alacak ve elli kilo gibi e, çok iyi bir e, kilo avantajıyla bu koşuya katılacak olan altı numaralı Big Brother'ı ben bugün kumda meydandan çıkar diyorum. Çünkü bu safkanın henüz kumda birinciliği yok. Fakat e, grubu da bir hayli iyi olduğunu, iyi grupta bana göre E, yarışı kazanmaya en şanslı, en yakın safkan. Yine yedi numaralı Stormhawk ki son yarışında bir hayli e, düzelmiş gördüm. altı numaralı Big Brother'la beraber e, altılı ganyan kuponlarımıza öncelikle yazmamız gereken isim olduğunu düşünüyorum. yedi numaralı Stormhawk'ın. Burayı biraz daha geniş tutacak olan arkadaşlara e, kumda aslında çok e, potansiyeli olan bir safkan olmasına rağmen e, özellikle anneden de Ribella'dan kardeş olduğunu e, tekrar hatırlatayım. sekiz numaralı Genius e, son yarışlarında biraz kıpırdama içerisinde bugün Uğur Temur'la start alacak ve altılı ganyanın ilk ayağını ciddi bir ganyanla açabilir. E, son olarak da dört numaralı Arksant'ı önereceğim. E, sürekli iyi gitmesine rağmen son yarışında bir hayli sert rakiplere, e, Postacı Barrier gibi o günün çok formda iki safkanına e, çarpıldı diyelim atçılık tabiriyle. Fakat e, bugün Saadettin Boyraz'ın da e, bu safkanı tercihlemiş olmasıyla bir şans da buna verilebilir diye düşünüyorum. Sıralamam altı numaralı Big Brother ve yedi numaralı Stormhawk öncelikli olmak üzere sekiz numaralı Genius ve dört numaralı Arksent altılı ganyan kuponlarına yazılabilir. Ben e, sık koşmaya başlayan Kill For You ve Ertekin Bey ikilisinin bugün için e, çok fazla şanslı olduklarını düşünmüyorum. Keza beş numaralı Passing Shot'ın da son yarışında hiç inandırıcı bulmadığım bir ganyanla gelip kazanması e, açıkçası beni de o günkü yarış severleri de şaşırtmıştı. Bugün de kendisine şans vermeyeceğim. Evet, altılı ganyanın ikinci ayağı şartlı dört bir mücadele. E, açıkçası üç numaralı Çavuşoğlu buradaki rakiplerinden çok farklı, çok önde bir isim. E, aslında farklı bir ayakta banko tercihim olmamış olsaydı burada Çavuşoğlu'nu banko yazmanızı önerebilirdim. Fakat özellikle iki numaralı Bozdemir, Ekürlerden dokuz numaralı Zeytin Bey ve on numaralı Bitirim ikilisi de e, buraya yazılabilecek isimler. Burada günün sürprizini, günün bombasını burada arayacak olan arkadaşlara bu defa sevdiği mesafeyi bulan altı numaralı Katrancı'yı önereceğim. Bu safkana dikkat edin. Çok fazla kimsenin kale almadığı bir rakip. Bu tarz yarışlarda sizi kimsenin rakip seçmemesi e, her zaman avantajdır. Muhtemelen Çavuşoğlu, Bozdemir ve Mahmudili Can üçlüsüne yarışı kaptırmamak e, adına e, diğer rakiplerde mücadele edecektir. Katrancı bundan yararlanıp, yararlanıp iyi bir sonuç elde edebilir. Sıralamam üç numaralı Çavuşoğlu çok önde. iki numaralı Bozdemir, dokuz numaralı Zeytin Bey ve on numaralı Bitirim üçlüsü rakip yazmak isteyen arkadaşlar tarafından yazılabilirler. Koşunun bombasını altı numaralı Katrancı'dan bekliyorum.
Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı maiden bir mücadele. Açıkçası burada start alacak olan safkanların çoğunun bu yarışa galopsuz girdiğini görüyorum. E, fakat üç numaralı Bey Sultan ki son yarışında e, bir hayli iyiydi. Çok e, düzelmiş ve düzgün aksiyonlarla e, yarışı tamamlamıştı. Yine e, baba hattından yarım Yavuz Han sayılan Eğrice e, Tayı beş numaralı Eğrice Kaya ve son olarak da dokuz numaralı Ateşli Kız altılı ganyan kuponlarına yazılabilir. Ben Berceste'nin yarış karakterine güvenmediğimden dolayı bugün Berceste'yi kurguma almadım. Ee, bu safkana güvenen, bu safkanın iyi koşacağını düşünen arkadaşlar kuponlarına yazabilir. Fakat ben üç numaralı Bey Sultan, beş numaralı Eğrice Kaya ve dokuz numaralı Ateşli Kız üçlüsünün bu altılı ganyan, bu ayağa e, geçmeye yeteceğini düşünüyorum. Ve geçiyorum dördüncü ayağa. Evet, günün e, William Giro koşusu, açık grup üç kupalı bir mücadele. Son zamanların flash safkanı Masai Maka e, bu yarışta gerçek gücünü gösterecektir diye düşünüyorum. Fakat bana göre <clears throat> Masai Maka e, bu defa sert rakiplere çattı. E, yarış içerisinde kolay aksiyonlarla gözükse de ben Masai Maka'ya bugün en iyi ihtimalle üçüncülük şansı vereceğim. Bana göre koşuyu Halis Karataş'la Rampoldi çok da zorlanmadan kazanacaktır. Günün banko safkanı olarak Rampoldi'yi yazabilirsiniz. Burada ikili e, ya da bahis almayı düşünen arkadaşlara beş numaralı Aslı gibi önereceğim. Bu safkan aslında e, ağırlıklı olarak çim pistte start alan ve yarış içerisinde çok fazla mücadeleyi sevmeyen bir isim olarak hafızamda kalmıştı. Ama kazandığı son kum yarışında gerçekten mükemmel koştu. Zaten e, derece olarak e, ve performans olarak Rampoldi'nin e, yaklaşık bir bir buçuk saniye kadar gerisinde olsa da tay yarışlarında bu farkın e, kapatılamayacak bir fark olmadığını da bilmekte yarar var. Fakat ben yarın e, şartlar ne olursa olsun üç numaralı Rampoldi'nin bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum. Bana göre Masai Maka en iyi ihtimal üçüncü olur. Evet, günün beşinci ayağı şartlı dört bir mücadele. dört yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre mesafeli yarışı. Ben ilk şansı beş numaralı Iron Crescent'a vereceğim. Son yarışında Soliteri elinden fazla kaçırmıştı ve e, o gün içinde e, yakalama şansı olmadı. Sonlarda çok etkili gelmiş olmasına rağmen artık e, yapabileceği çok fazla bir şey kalmamıştı. Bu safkanın yarış başından itibaren özellikle ilk yüz yüz elli metre içerisinde gerek starttan tereddütlü çıkışı gerekse yarışa adapte olmakta yaşadığı sıkıntılar aslında kazanabileceği pek çok yarıştan ikinci, üçüncü ayrılmasına sebep oluyor. Bugün Iron Crescent benzer talihsizlikleri yaşamazsa bana göre koşunun en şanslı ismi. Keza yine iki numaralı Soliter yine bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmak isteyecektir. Fakat bunu bugün başarabilir mi?
Bu bir soru işareti. beş iki ikilisi e, mini kuponlar için ya da küçük kurgular için yeterli olabilir. Fakat burayı geniş tutmak isteyen arkadaşlara dört numaralı Fast Track bugün e, e, ablalarıyla koşacak. E, ne yapar e, bilemiyorum. Fakat özellikle aprantisi bu tarz safkanlara çok iyi binen bir isim. Son olarak da bana göre kalitesi bu grubun hiç de altında olmayan fakat son günlerde biraz geri giden, biraz da sık koşmaya başlayan bir numaralı Snoozy Times e, altılı ganyan kuponlarına yazılabilir. Sıralamam beş numaralı Iron Crescent ve iki numaralı Solitaire e, küçük kuponlar için yeterli. Geniş oynayacak arkadaşlar bir numaralı Snoozy Times ve dört numaralı Fast Track ikilisini kuponlarına yazabilirler. Günün son ayağı on dört handikap bir mücadele. Açıkçası altılı ganyanın böyle bir koşuyla kapanması e, çok da hoşuma gitmiyor. Sakarya'nın oğlu bir numaralı Orkun Bey, şartlar ne olursa olsun e, bu aprantisiyle de e, iyi şeyler yapabilir ve koşuyu bana e, sorarsanız e, beşinci altıncı at olarak koşacak ve e, muhtemelen kazanabilir. Yine beş numaralı Kafa Dengi ve altı numaralı Patlıcan, ki Patlıcan özellikle takibimde olan bir isim. E, en yakın rakipleri konumunda. Ağırlıklı olarak çim pistte start alsa da e, bana göre kumda buradaki rakipleriyle baş edebilecek kadar da iyi olan üç numaralı Yurtkan kupona yazılabilecek bir başka isim. Ben bu ayakta e, bütçem el verdiğince fazla safkan yazmayı düşünüyorum. Sizlere de nacizane tavsiyem burada tuttuğunuz bütün isimleri e, kuponunuza ve kurgunuza ilave etmeniz. Altılı Ganyan'ın farklı ayaklarında e, safkan eksilterek ya da azaltarak e, kuponunuzu oluşturabilirsiniz ama bu ayak biraz sıkıntılı. Hatta ve hatta dört numaralı Flintay'ın bile burada çok ciddi bir ganyanla yarış kazanması beni hiç şaşırtmayacak. Evet, hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. İyi pazarlar.